Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. YouTube kanalımın ilk videosu. Öyle işte güvercinleri yumurtalık almaya geldim. İki dakika bekleyin beni. Kolay gelsin.
Aleyküm selam. Buyur.
Gene yumurtalık almaya geldim.
Alacak mısın?
Aynen iki tane.
Al. İki tane de oradan al bakalım. Keçi istiyor musun?
Yok, gerek yok.
Keçisiz olmaz ki öyle. Ondan sonra bir. İki tane yeter değil mi?
Aynen iki tane.
İki. Buyur. Buyur. Ne yapayım güvercinleri yavrulatacağım mı? Ne yapacağım?
Yavrularsa evet.
on beş otuz.
Bir tane de poşet alabilir miyim?
Ver bakayım sana ufak poşet diyor. Kaybetme. Şuradan alalım. Böyle tut götür bunu.
Bir de
Nerede? Arkadaşın nerede?
onu
Ne yaptın?
dün en son eve bıraktım. Ondan sonra bir daha görüşemedim işte.
Ha, iyi yani. O da, o da güvercin bakıyor.
İyi, kolay gelsin. Yok ya. Başlayacak da kümes yapacak yer bulamadı.
Ya.
O yüzden ama başlayacak. Neyse evet arkadaşlar aldım. Bir de iki laktak yaptık dayıyla. Şöyle bir iki tane daha yumurtalık aldım. Dün de iki tane almıştım. Bugün hem kümesi tanıtacağım. O yüzden eve geçince görüşürüz. Evet. Geldik sonunda. Çok heyecanlıyım lan nedense. Bak ilk YouTube kanalım değil, ilk videom değil, heyecanlıyım ama. Neyse biz kümese geçelim. Meraklı mısınız kameraman bey kümesi görmeye?
He.
Ha. Sanki hayatında hiç görmemiş gibi. Evet. Şimdi ben böyle kapının biri buraya, biri de buraya. Şimdi bak burada bir tane kocaman bir Türk bayrağımız var. Evet. İlk önce hangisiyle başlayalım? Miro ile mi başlayalım, sinekliyle mi?
Sinekli. Sinekli.
Gel dışarı salalım Memo. Çatıdakiler gözüküyor mu ki? Gel. Evet arkadaşlar böyle bir tane bir tane beyaz kanadı var. Sinekliğimiz var bir tane. Bu da beyaz olacakmış da ucundan kaçmış. Bak bu da öyle. Hep bunların ucundan kaçıyor. Kümese girme, bıçaklarım seni.
Benim taşım nerede? Benim taşımı çalmıştım. Aman neyse. Şimdi gelelim çakmaklımıza. Bu da kilo vermiş, tombalaktı. Efendim. Böyle bir tane koyu çakmaklımız var. Paçalı maçalı. Hepsi oyunlu. Kanat sesi de güzel. Şimdi gelelim mavimize. Bazıları bana sabuni diyecek ama mavi bu. Böyle. Bunun kanatlarını çektim yeni diye. Normalde bantlayacaktım ama bant yoktu işte. Güzel bir dişimiz. Evet. Kümesin ilk üyelerinden kuyruksuz. Bu da yakında uçmaya başlar. Kanatları çıkmış. Hatta uzamış bile. Oğlum o neydi öyle? Bir şey olmadı.
Bir şey.
Sarma ya, o yüzden uçamıyor. Evet. Bunu ben bir çözemedim. Sinekli mi, açık çakmaklı mı? Sen çözebilir misin? Bak sinekliye de benziyor, açık çakmaklıya da benziyor. Bu da güzel bir erkek.
Sinekli bence, sinekli.
Bilmiyorum, ben bazen başka bir şey diyorum, bazen açık çakmaklı diyorum. Güzel kanat sesi var ama. Evet. Kaçamazsın sen bile, geç köşeye, cezalısın sen. Evet, burada da bir tane dumanlımız var. Güzel dişi. İncecik. Az önce bunu çatıdan indirdim. Kedinin ağzından kedi yakalıyordu az kalsın. Oğlum ben dişi dediğim kuş erkek çıktı lan.
Hangisi?
Şu maviye dişi dedim ya. Buna. Kur yapıyor lan. Ha bu arada bak bu mavi.
Evet arkadaşlar. <laughs>
O mavi. Şu sinekli.
Ah.
İki. Ha doğru, yeni aldıklarım. Evet. Sen bana vur da alayım aklını. Oğlum bu ne böyle, buna ne diyelim şimdi? Ne dumanlı ne mavi. Bildiğin beton abi. Güzel bir dişi. Diyeceğim de bak, dişi dediklerim erkek çıkıyor. Erkek dediklerim dişi çıkıyor. Burada güzel kanatları çekik olduğu için uçamıyorlar. Bir şey olmaz, çıksınlar ya. Evet, gelelim Bodyguard'a.
Ver ben kameraman alayım. Ver ben kameraman alayım.
Lan kaçırmayın şunu.
Ya çok kolay tutması. Bak şimdi size. Şimdi.
Rezil olduk vallahi, rezil olduk.
Ya çık Hüseyin çık.
sekiz tane kuş tuttuk.
Abi bak en aramızda en kötü diyor.
Evet arkadaşlar, en sonunda yakaladık Arap Bey'i. Bu da kanatları böyle. Bunun altından yeni kanat geliyor.
Güzel güzel.
Bir de şöyle bol paça. Paçalarını göster, paçalarını.
Bir de şu bak beyaz gaga.
Kanat sesini duyalım.
Bunda bir şey yok ama.
Yok.
Oğlum. Bak. Ben bu kuşu kediye kaptırırsam kuşçuluğu bırakırım bak. Miro. Paslı. Kuyrukları dumanlı kuyruğu diyelim. Paçaları beyaz. Bir de tepeli diyeceğim de bu biraz kayık. <laughs> Neyse şu beyazlar gelmedi bak. Şurada. Çeksene bir şurayı. Beyazın biri orada, diğeri de arkada olması lazım. Gel. Gel. Dur ver bakalım bir. Gel. Bak ikisi de orada arkadaşlar. Bunları uçurmalı kuş yaptım. Neyse.
Aa yakın
Bunu kim bu kadar zoom yaptı? Video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Kümesim bu arada böyle.
Murat.
Hoşçakalın, bay bay.
Bu zarları at.